Soruyoruz efendim, ne düşünüyorsunuz?
Yok ki. Hayır, alım gücü yok. Aldığın gidiyor. O gün bitiyor yani. Ne alırsan o gün bitiyor.
Merkez Bankası Başkanı açıklama yaptı. Dedi ki enflasyon dedi 2024'te dedi tek hanelere düşecek dedi.
Yok. Masal.
İnanmıyor musunuz?
Hayır hayır. Bu gidişte bu kafayla, bu sistemle, bu tek adam yönetimiyle olmaz. Demokrasi olmayan bir ülkede tek haneye düşemezsin.
Yerel seçimlerde ne düşünüyorsun abi?
Yani hangi açıdan? Seçilenler için mi? Ekonomi için mi? Hangi?
Mesela CHP'nin adayı sence kim olmalı?
İstanbul için mi diyorsun yoksa genel başkan?
İstanbul için, İstanbul için.
Yani mevcut sistem devam etsin diyorum ben. Çünkü başladığı işi bitirmesi lazım. Yani biri gelip de yarım yamalak kalan işi almaz. Başlayan bitirsin. Nasıl önceki yönetim bir fiil yönetti, halen de eksiklerini gelen yönetim düzeltmeye çalışıyorsa bu da öyledir yani. Devam etmesi lazım.
Peki AK Parti'den bir aday olsa, şu aday olursa ben ona oy veririm diyebileceğiniz bir aday var mı?
AK Parti'den hiç kimse oy vermem. Taş koysalar yine vermem. İsterse Cumhurbaşkanı koysun yine vermem. Çünkü AK Parti artık denenmiş, bitmiş bir parti. AK Parti'ye parti yok. Cumhurbaşkanı partisi var. AK Parti diye parti yok. O onun partisi yani. O parti o demektir yani. Şahısların partisi değil. AK Parti toplum partisi değil yani. Kişinin partisi. Verimli değil yani. AK Parti hiçbir zaman bu ülkeye fayda vermez bu saatten sonra.
Peki efendim, Sakarya Milletvekili dedi ki benim maaşım, milletvekili maaşım bana yetmiyor dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşgüzarlık yapmış. Yan geliri var. Başka yerden şeylik yapıyor. Ne derler? Bir komisyonda şurada burada görev yapıyor. Oradan da maaş alıyor. Niye öyle öyle konuşma gerektiriyor? O işgüzarlık yapıyor. O popülarite yapmaya çalışıyor kendini. Bilmiyorum, popülariteyi yükseltmek çalışıyor. Başka yerden de ikinci maaş alıyor. Şey geliri var. Milletvekili olup da gelir olmayan bir insan sanmıyorum ben. O 12 laga loga boş iş. İnsanlar aç, 7500 liraya geçinemeyen insanlar var. Ev kiraları olmuş 20 bin lira, 15 bin lira. 12 boş iş.
Çocuğunuz var mı efendim?
Var.
Evlenecek yaşta mı?
Daha çocuk ufak.
Şu anda bir yetişkin bir çocuğunuz olsaydı evlendirmek bu ekonomide mümkün müydü?
Bırak evlendirmeyi, doğacak çocuğun eski parayla 1,5 trilyon borçlu doğuyor. Eski parayla. Yani 1,5 trilyon. Millet başka türlü derse anlıyor. 1,5 trilyon eski parayla 1,5 trilyon borçlu doğuyor. Her doğan çocuk. Evlendirmeyi artık siz ona göre hesap edin. Evlilik desteği var mı? Avrupa'da evlilik desteği vardır evlenen gençlere.
150 bin lira yeni evlenenlere bir kredi veriyorlar.
Yetmez ya hikaye. 150 bin lira verecek, kaç para alacak? 450 bin lira geri alacak.
Yok, geri ödemesizmiş bu.
Yok, inanmıyorum.
Yani şeysiz, faizsiz.
Ya o ne verildi ki sözün?
Ama şartlarını bilmiyorum nasıl oldu.
Hayır, hangi söz verildi yerinde duruldu ki? Asgari ücretlerini 7500 lirasını önce bir düzeltsin. Eşitlesin diğerleriyle.
Emekli misiniz efendim?
Yok, devam ediyorum, emek değilim. Bu şartlarda olunmaz.
Peki son olarak şunu söyleyeyim. Hükümet yetkilileri buradan sizi duyuyor olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Bir şey söylemek ister miydin?
Yani hükümete ne söyleyeceğim ya, ekonomiyi bir kere düzeltemiyorlar artık. Yani bu işi yapamıyorlar. Beceremediğin bir işi bırakacaksın artık. Devredeceksin. Yani oradan buradan kişileri getirip de kurtaramazsın.
Bizim
Ekonomi batmış. Batan ekonomiyi aynı iktidar kurtaramaz. Hızlı bir şekilde tekrardan erken bir seçim olması lazım. Sistemin değişmesi lazım yani. Mevcut sistem artık götüremiyor. Batmış.
CHP'yi destekleyen vatandaşlar da şunu söylüyor. Artık Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu bırakması gerekiyor. Kaç seçimdir kaybediyor, artık biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyeceği diyorlar.
Ya o doğru olabilir. Yani o düşünce doğru olabilir. Çünkü yaşı 70'i geçmiş, 75'i geçmiş olan insanların topluma bir faydası fazla olamıyor. Gençlere ön açmak lazım. Çünkü dinamiktir. Düşüncesi daha aktiftir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu şart değil. Bunun Bahçeli için de dersin, diğerler için de dersin yani. Yani o örnek değil. Onun gibi o yaşta olanların birçoğunun siyaseti yeni nesile, yeni gençlere devretmesi gerekir. Yani vizyonu gençlerin daha ileridedir onlara göre. Klavye gücü daha ileridedir, akıl gücü daha ileridedir yani. Şimdi bir o 70 yaşlarındaki bir insanın teknolojik bilgisiyle bunların teknolojik bilgisi aynı değil ki. Doğan çocuk bile telefonu kullanıyor şu an. 3 yaşına geldi mi telefon içine giriyor.
Peki efendim, son olarak şunu sorayım. Sığınmacılar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yarın bir referandum olsa gitmesinden yana mı?
İşgal altındayız, işgal. Sığınmacılar demeyin. İşgal edilmişiz şu an. Sinsi bir işgaldeyiz. Kurtuluş 1922'de İstanbul kurtuldu ya. Evet. İstanbul ve Anadolu. Aynı işgali şu an Sevr'in işgalini yaşıyoruz şu an. Sevr'i uyguluyorlar. Fiil olarak. Silahsız. Silahsız uyguluyorlar şu an. Silahsız işgal altındayız. Ve adam dolusu Afganistan'da gelen insanların niye önüne almıyorlar? Kamyonlarla ülkeye sokuyorlar.
Tırlarla giriyorlar efendim.
Ha, kamyonla, tırla neyse huduta nasıl geçiyor İran'dan buraya kadar gelip de elini kolunu sallayarak İstanbul'da orada burada geziyorlar. Ve de Suriyeliler ya da başkaları. Yani ülkenin bir an önce yabancılardan arındırılması lazım. İş yere yaramaz, toplumun haklarını gasp eden mesela Suriyeliler bedavacı. Suriyeliler bizim bütün haklarımızı, sosyal güvenlik haklarımızı gasp ediyorlar. Hastaneye git onlar bedava, sen paralı. Eczaneye git onlar bedava, sen paralı. Evet. Bir sürü yani bunu sayamayacağım. Benim niye kazancımı Suriyeliler paylaşsın? Ben vermek istiyorum. Ben din kardeşi falan değil. Kusura bakmasın.
Bir referandum olsaydı o zaman hayır oyu kullanacak.
Şimdi bir an önce gitsin. 10 yıldır bak misafir ettik yeter yani. 10 yıllık misafirlik yeter. Hiçbir ülke 10 yılda misafir. Niye
Arabistan etmiyor, diğerleri.
trilyon dolarlık Arap ülkeleri var. Niye kabul etmedi bir tanesini?
Niye kapılarını açmıyorlar?
Nasıl din kardeşi bu? Yani biz mi sadece din kardeşiyiz? Bizden ırkı da aynı değil. Din kardeşi nasıl oluyor? Müslüman ülkeler bir önce onları beslesin, kayırsın. Çok dindar kardeşseler. Bu her şeyi biz niye yükleniyoruz? Hamallıktır bizimkisi, aptallıktır yani, başka bir şey diyelim. Ben kendi insanımızı geçindiremiyoruz. Sokakta yatan insanlar var, evsiz insanlar var, kiradan dışarı atılan insanlar var. Ama Suriyeliler ama en iyi yerlerde oturuyorlar, en lüks hayatı yaşıyorlar.
İlk önce can.
Sıradan bir Suriyeli.
Vergi de vermiyorlar sanırım dükkan açanlar.
Ya hiçbir şey vermiyorlar. Bedavacı dedim ya.
Bir tane milletvekilinin biri gidiyor dükkanına, işte oradaki Türk vatandaşıyla tartışıyor. Diyor ki onlar diyor muhacir diyor, onlar diyor bizim din kardeşimiz, onların dedesi diyor Çanakkale'de savaşmıştı diyor.
Yok öyle bir şey, yalan. Onlar din kardeşi bizim savaşmadı. Trablusgarp'ta Filistin cephesinde bizi sırtımızdan vuran bunların dedeleriydi. Araplar hiçbir zaman Türklerle savaşmadı. Araplar Türkleri arkadan vurdu her zaman. Arap ülkelerindeki bu işte Osmanlı'nın toprakları olan bölgelerde. Osmanlı'yı İngilizlerle işbirliği yaparak sırtından bıçakladılar. Yani ne din kardeşine bahsediyorsun? Ne alaka Çanakkale'de gelip savaştı? Ey, adam kendi toprağını savunamadı. Senin Çanakkale neye gelsin? İngilizlerle işbirliği yaptı. Osmanlı'yı kovdu gitti, Osmanlı ordusunun topraklarından sildi süpürdü. Şimdi de sürünüyorlar işte. Örneği Filistin işte.
Evet.
Ha, yani
Bugün başlayan bir sabah başlayan hareketle birlikte.
işte örneği Filistin diyorum, Kudüs. Osmanlı gözü gibi baktı ama Osmanlı ne yaptı? Filistinler, İngilizler tenekeleri altınları alarak Osmanlı'yı oradan kovdurttular. Şimdi de çeksinler işte. Ha, toprak satışı var bir de biliyorsunuz.
Evet.
Filistinler zamanında aynı hata yaptılar. Şimdi bakın ne zulümler yaşıyorlar. Aynısını şimdi
Efendim bizim vatandaşımız toprağını satmak isteyebilir.
vatandaş satamaz. Öyle bir yetkisi yok.
Bunun bilincinde olmayabilir. Ama buna neden izin veriliyor?
Zihniyet işte sistem. Mevcut sistem buna izin veriyor. Mevcut sistem tek adam sistem işte. Demokrasi olsa bir ülkede, anayasa, hukuk olsa böyle bir şey yapılmaz. Yok ki bize öyle bir hukuk. İşlemiyor. Ecevit'in nereden bulduğun yasası çıkardığı şey kaldırıldı mesela. 2004'te AKP geldi, madenler yasasını açtı. Yabancılar geldi ülkemize her türlü yeraltı zenginliği arıyor. Yani mevcut iktidar bu ülkenin yararına değil, zararına şu an. Ülkeyi yönetemiyor. Kendilerini beslemekten başka, kendilerinin cebini doldurmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Ben fakir bir AKP'li göremedim. En ufak esnafından en büyük şeyine kadar. İlçe teşkilatında, milletvekilinde vesaire hepsi devletin sırtına yapışmış birer kene gibi zengin olma yoluna gidiyorlar. Yani AKP'nin ülke diye bir derdi yok. AKP zihniyetinin ya da Cumhur İttifakı'nın ülke diye bir zihniyeti yok. Olsaydı şu an yabancıların bu ülkede bu kadar başıboş gezmelerine izin vermezdi.
En azından tırlarla bırakılmazdı.
Ya abi ülkenin her yerine yerleşmişler. Gidin İstanbul'un şöyle çeperlerine, dış kısımlarına bakın. Bütün en lüks dairelerde devletin yaptığı hem de Kiptaş'ın, TOKİ'nin yaptığı yerlerde Suriyeliler oturuyor. Özel okulları var. Sen buradaki kenar mahalledeki vatandaşlara öyle bir hak verilmiş mi? Yok. Evleri bile yok. Eğitim yok ki.
Eğitimimizi.
Hangi eğitimden bahsediyorsunuz? Üniversite açmakla eğitim olmuyor ki. Yani istediğin kadar üniversite aç. Üniversite açmak eğitimi yükseltmek değildir. Köreltmektir. Sen mezun olduktan sonra işsizsen, tezgahçılık yapıyorsan, pazarda çalışıyorsan eğitim diye bir şey yok. O zaman hiç üniversite okuma, kısa yoldan dön. Türkiye'de şu an eğitim diye bir şey yok. Olamaz da yani. Çünkü sistem yanlış. Kendi kafalarına göre bir eğitim düzeni oluşturmuşlar.
O düzen devam ediyor işte. Yani İmam Hatipler açmakla eğitim düzeyi yükselmez ki. İmam Hatip'te teknoloji yok, matematik yok, fen bilgisi yok. Sadece işte uhrevi şeyler anlatıyorlar. İmam Hatip'le yükselmez bu ülke. Eski eğitim sistemine dönmedikçe bu ülkenin ileriye gidişi olmaz. Ülkenin gelişmesi bir de eğitimden başlar. Ha, eğitim almış insanlarımız da burada durmuyor zaten, yurt dışına gidiyor. Yani doktorlarımızdan, mühendislerimizden tutun hepsi yurt dışına fırsat buldukça gidip orada kendi yeğenim dahil mesela gitti burada istediği şeyi alamadı, gitti Hollanda'ya yerleşti.
Doktorlarımıza da giderlerse gitsinler demişlerdi ya.
Yani bir sürü insan var, bir sürü doktor var, bir sürü mühendis var, bir sürü başka insan var. Çünkü ülkedeki şartlar yaşamaya el vermiyor. En düşük şu an asgari ücretin maaşın en düşük 20-25 bin lira olması lazım. 30 bin lira olması lazım ki geçinebileyim diyesin.
Bu da zam gelmezse üstüne.
Her gün aldığın para eriyor dedim ya, yani nasıl geçiniyorsun dedim, nasıl geçiniyor ki aldığın o gün gidiyor. Aldığın o gün gittiği zaman hafta sonunu, ay sonunu getiremezsin ki.
Peki efendim dün 40 liraydı mazot. Bugün 37 liraya düşmüş.
Yarın yine çıkacak. Yine yani
Seçimden sonra ne olur?
ya seçim diye bir şey yok ya. Seçim diye manipülasyon hepsi. Manipülasyon. Ben seçimin normal bu yapılan seçimin adil olduğunu sanmıyorum ben. Manipüle edilmiştir. Zorla kazandırılmıştır. Yani kişi zorla kazandırılmıştır. Yüksek Seçim Kurulu şahsa çalışıyor. Şahıslara değil. Partilere değil. Şahsa çalışıyor. Çünkü mühürsüz 2 milyon oydan örnek alacaksın. Mühürsüz 2 milyon oy anayasaya göre yasal geçerliliği yoktur. Ama ne oldu? Kabul edildi. Niye? Çünkü Yüksek Seçim Kurulu kişilere çalışıyor. Kişiye çalışıyor daha doğrusu. Kişilere de değil. Partiye çalışıyor. Belli bir partiye, belli bir zümreye çalışıyor. Nereye gitsen, devletin hangi kuruma gitsen kişiye hizmet ediyor. İnsanlara değil. Kişi ne derse o. Devletin ordusu, anayasası, hukuku, kanunu yerinde değilse o ülkede istikrar olmaz, ekonomi batar. Yabancılar senin ülkende gelip fabrika açmaz, istihdam kurmaz. Güvende görmüyor çünkü önünde tünelde ışık görmeyen hiçbir kimse geleceğe yatırım yapmaz. Bizde kimse de yapmıyor şu an. Bak, uluslararası para bankalarından, işte fonlardan para istiyorsun, vermiyorlar. Araplar din kardeşimiz versinler, niye vermiyorlar?
Değil mi?
Senden dünyanın şeyini istiyorlar, yatırımını. Dağını taşını istiyor senden. İstanbul'u istiyor senden.
En ufak bir olayda biliyorsunuz Trabzon'da bir olay yaşandı. Kuveytli bir turisti sanırım arbede olmuş. Açıklama yapan yapan, özür dileyen dileyene.
Niye özür dileyeceğim kardeşim?
Dilediler abi.
Hayır, ona toprak satan da suç. O gelip orada egoistlik yaparsa, toprak alıp da ağalık yaparsa, seni aşağılarsa, hor görürse tabii ki oradakiler de ona gereken cevabı vermiştir. Sen bu ülkede toprak alıp sana tepeden bakan bir insana hoşgörüyle bakamazsın ki. Benim toprağım satılık değildir. Vatanım da satılık değildir. Satanlar utansın.
Kendi gelirlerinden versin o zaman vatanı çok kurtarmak istiyorsa. Yurt dışına götürdüğü paralar, yatırımlarını getirsinler geri. Ülkede bir sürü yatırımlar var yurt dışında. Onları getirsinler. Ülkeyi kurtarmak istiyor. Niye senin benim cebimden yastık altından para istiyor? İstemesin. Kendi yatırımlarını getirsinler. Çok fedakarsa, milliyse eğer. Ha, onların millilik bir derdi yok ki. Millilik diye hikaye onlarınki. Edebiyat. Siyasal İslam bu ülkeyi batırmıştır. Tek kelime. Siyasal İslam bu ülkeyi batırmıştır. Batağa götürüyor. Demokrasinin olmadığı bir ülkede, insanlar konuşma özgürlüğü olmayan bir ülkede şimdi konuşuyorsun. Ben suçlu duruma düşüyorsam bu demokrasi değildir işte. İnsanlar özgürce konuşabilmeli, fikrini sunabilmeli. Sen, ben, herkes fikrini sunacak. Fikirlerden sen de ders alacaksın. İnsanların derdini dinleyeceksin. İnsanları içeri tıkmayacaksın. Kabadayı, orta kabadayıları gönderip de dövdürtmeyeceksin insanları. Ortada adam salıyorlar. Birisi ters konuştum gazeteci şu bu, hemen ağzı burnunu dağıttırıyorlar. Ve adam içeride girmiyor. Onun için ülkede hukuk sistemi yok. Hapse insanı öldürenler, cinayet işleyenler hapse giriyor. Bir süre sonra çıkıyor. Yani birkaç yıl sonra çıkıyor. Nedir bu? Hukuksuzluktan. Düzgün yargılama yok. Ama sıradan işler için adamlar yıllar hapiste yatıyor. Ülkenin en değerli paşaları şu an içeride rehin tutuluyor. Genelkurmay'dan emekli olmadan içeri alınan paşaları var. İçeride rehin tutuluyor. Niye rehin tutuluyor? Bunlar vatanı mı satmış? Düzmece iftiralarla adam içeri almışlar. Ha, bu Fethullah Terör Örgütü'nün bir uzantısı. Onların iftiralarını üstlendiler. Aynı şey işte paşaları serbest. Adamlar 80-90 yaşında, 70 yaşında, 75 yaşında hasta insanlar. Bir tane AKP'linin suçlanıp yargılandığını gördünüz mü? AKP'li olup da bir tane bakan, işte teşkilatlarından bir kişi yargılandı mı? Hiç suçlandı mı? Hiç içeri atıldı mı? Yok. Onun için de demokrasi yok demektir bunda. Bir insan önce kendi içini yargılamalı. Kendi partisinden suç işleyenleri içeri almalı. Örnek olarak. Aldı mı? Yok. Onun için tek adam iktidarıyla bu ülke bir yere varmaz.
Hepsi de şey dedi. Biz dedi kandırıldık. Hepsi o şekilde açıklama yaptı.
Ya kimse kimseyi kandıramaz. Kusura bakmasınlar. Ne kandırılması ya? Bilerek isteyerek yapılan bir şeydir. Kimse kimseyi kandıramaz. Çocuk mu kandırıyor? Çocukları bile kandıramıyorsun. Şeker vererek kandıramıyorsun. Neyi kandırması ya? Bunlar işin lagalogası, edebiyatı. Kimse kimseyi kandırmaz bu devirde. Kusura bakmasın. Kandırıldık, mandırıldık. Onlar işin şeyi yani böyle topluma ajitasyonu. Öyle bir şey yok. Kimse kimseyi kandıramaz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Oldu. İyi çalışmalar.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.